Sırada savunma sanayi alanında yine göğsümüzü kabartan bir gelişme var. Türkiye'nin yeni seyir füzesi Çakır ilk kez görücüye çıktı. 150 kilometreden fazla menzile sahip olan Çakır, kara, deniz ve hava platformlarından fırlatılabilecek. İşte yeni milli füzemizin özellikleri.
Hedefleri 150 kilometreden imha edebilecek bir seyir füzesi şu anda Çakır lansmanı yapıldı. Çakır'ın boyu 3.3 metre, 275 kilogramlık ağırlığa sahip.
Düşman hedeflerin yeni korkulu rüyası Çakır olacak.
Roketsan'ın geliştirdiği seyir füzesi Çakır'ın tanıtımı yapıldı. Seyir füzesi Çakır 3.3 metre uzunluğunda. Ayrıca Çakır füzesinin ilk atışı da Akıncı İHA'dan yıl sonunda gerçekleştirilecek.
Seyir füzesi Çakır ilk kez görücüye çıktı. Çakır, sabit ve döner kanatlı hava araçları, TİHA, SİHA, SİDA, taktik tekerlekli kara araçları ve su üstü platformlardan atılabiliyor. Ayrıca kara ve deniz hedeflerine karşı kullanıcıya operasyonel olarak geniş alternatifler sunuyor.
Çakır milli imkanlarla geliştirdiğimiz en modern seyir füzelerinden bir tanesi. İnsansız deniz platformlarından ve insansız hava araçlarından kullanılacak şekilde geliştirildi. Kara araçlarından hava araçlarına, deniz araçlarına kadar her platformdan satıhta ve denizdeki hedeflere angaje olabilecek yeteneklere sahip.
150 kilometrenin üzerinde menzili bulunan Çakır'ın hedefleri arasında su üstü hedefler, kıyıya yakın kara ve su üstü hedefleri, stratejik kara hedefleri, alan hedefleri ve mağaralar bulunuyor.
Yapılan her yeni çalışma ve ortaya çıkarılan her proje ülkemiz açısından önemli değerler sağlarken Türkiye'yi hem sahada hem masada güçlü bir konuma getiriyor.
Çakır, hedef üzerinde vuruş noktası seçimi ve özgün harp başlığıyla hedeflere karşı yüksek imha kabiliyeti sunuyor.
İnşallah bu yılın sonunda Akıncı'dan ilk atışımızı gerçekleştireceğiz ve ondan sonra da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katmak üzere envanterde silahlı kuvvetlerimizin kullanımında olacak.